Cümleten selamünaleyküm. Belki şu an üstümde tuttuğum madalyayı bazılarınız hatırlıyorsunuz. Siyonistlerin bana lütuf olarak görüldüğü, daha doğrusu öyle düşündüğü Avrupa Şampiyonası'nda kendi emeğimle kazanmış olduğum birincilik madalyası. Dünyanın her alanında olduğu gibi Siyonistler spor alanında da kendi istekleri doğrultusunda hareket ediyorlar ve ettiriyorlar. Avrupa Federasyonu ben şampiyon olduktan sonrasında yapmış olduğum onurlu harekete karşı soruşturma açtı ve şampiyonluklarımı askıya aldılar. Madalyalarımı geri almakla, kariyerimi bitirmekle tehdit ettiler. O Siyonistlerin dünyadaki simgesi paçavra bayrağında bulunan sözde devlet olan İsrail'in bayrağındaki iki çizginin anlamı Nil ve Fırat Nehri ve arasındaki topraklar bizim olana kadar bu dünyada kan durmayacak. Şimdi ben de onlara bir mesaj vereyim. Sizin o bahsetmiş olduğunuz nehrin şu anda üstündeyim. Biz var olduğumuz sürece size bu topraklar yar olmayacak. Bunu böyle bilirsin. Burası Mısır, Kahire, Nil Nehri.